Öncelikle e, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'yla ilgili imza kampanyasını genel merkezimiz e, bunu düzenledi. Bu kampanya devam ediyor. E, bununla ilgili e, adayı göstermek için Türkiye'de on beş milyon beş yüz bin e, oy verildi. E, A K P'nin iki bin yirmi üç yılında almış olduğu e, oy oranı e, e, belediyelerde on iki milyon küsur attı. Yani A K P'nin Türkiye genelinde almış olduğu E, oyun çok çok üzerinde bir e, oy almış oldu. Tabii bu kampanya e, adayımı yanımda, sandığı önümde görmek için irademe sahip çıkıyorum kampanyasıdır. Onun için burada e, on beş milyon beş yüz bin e, imzanın Cumhurbaşkanı adayını seçmesi açısından e, dünya tarihinde bir devrimdir. Bugüne kadar böyle bir uygulaması dünyada hiç görülmüş olan bir olay değil. Bu aynı zamanda demokrasinin katılımcılık ilkesi uyarınca da vatandaşın kendi Cumhurbaşkanı adayını belirleme açısından son derece çok önemli. Türkiye'de yüzde elli biri yakalamak istiyoruz. E, ama görebildiğimiz kadarıyla şu anda dün akşam Genel Başkanımızın açıkladığı üzere on milyonun üzerinde bir imza var e, ve kampanya devam ediyor. E, Şanlıurfa'da da beklentimiz şu: E, adalete sahip çıkmak için, özgürlüklere sahip çıkmak için, demokrasiye sahip çıkmak için, erken seçim için, çürümüş olan bu düzenin bir an önce değişmesi için, Ekrem İmamoğlu'na özgürlük için, Cumhurbaşkanı adayımız için tüm Şanlıurfaları imza kampanyamıza destek vermelerini istirham ediyorum. Ve bu imza kampanyamıza bir, vatandaşı kimlik numarası kullanması kullandırmıyoruz. E, zorunlu değil. E, cep telefonu kullanması, yazması orası zorunlu değil. E, ve çocukların da aynı zamanda Ekrem amcasına, Ekrem dayısına fotoğrafla da bu kampanyaya katılabilirler.
Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan yaklaşık iki üç gün sonra imza kampanyamıza başladık ve ayın yirmi sekizine kadar da buna devam edeceğiz. Dün Piazza Alışveriş Merkezi önündeydik. Geçen gün Balıklıgöl Platosu'ndaydık ve e, şehrin her noktasına yetişmeye çalışıyoruz. Yarın Haliliye ilçemizde eski belediye önünde bulunacağız. Bugün Haşimiye Meydanı'ndayız. Türkiye genelinde yaklaşık imza kampanyamız on milyonu aşmış durumda. Hedefimize ulaşacağız. Hedefimiz yirmi yedi milyon. Ee, biz tüm Şanlıurfalı hemşerilerimizi kampanyamıza davet ediyoruz. Demokrasiye katılmalarını istiyoruz.
Haksız, adaletsiz, hukuksuzca elten püften bahanelerle biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı adayımız şu anda e, hapiste tutuluyor. E, milletvekilimiz bugün seçim bölgesi olan Şanlıurfa'mıza geldi ve biz de e, standlarımız on üç ilçemizde ve merkez ilçelerimiz olmak üzere on üç noktada şu anda kurulmuş durumda. Biz de şu anda kent meydanına, Haşimiye Meydanı'na gidiyoruz ve imza kampanyası için hem kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve milletvekilimize çalışmalarımızı sürdüreceğiz.